Kocaeli Milletvekili Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu. Buyurun Sayın Gergerlioğlu. Süreniz 5 dakikadır, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sen kalk çürük binalar oluşmasına izin ver, denetleme, bir depremde kolayca yıkılsın, on binlerce insan ölsün, büyük bir zarar oluşsun. Ondan sonra kalk milli dayanışma yasası çıkarıyoruz efendim diyerek bir milli talan yasası çıkar. KDV'yi, ÖTV'yi %20'ye çıkar, MTV'ye %100 zam yap, gariban halkın canına oku, ondan sonra da işte bir adalet sağlıyorum diyor. Kalkıp Covid izinlerinde bir ayrımcılık yap, zulmen ihraç edilen KHK'lılar cezaevinde, onları dışarıda tut. Kürt sorununda barış diyenleri dışarıda tut. Darbeci olmadığı halde darbeci ilan edilen gencecik yaşlarındaki askeri öğrencileri bundan ayrı tut. Çift mükerrerleri ayrı tut ve adaleti uyguladığını söyle. Ya sizin nereniz doğru Allah aşkına? Deveye sormuşlar boynun neden eğri, nerem doğru ki demiş. Haliniz bu. Bakın size kendimi de örnek göstererek doğru olmadığınızla ilgili bir çarpıcı örnek vereceğim. Sayın Can Atalay cezaevinde. Bırakın şu yasayı masayı arkadaşlar. Bizim gibi milletvekili olan bir arkadaşımız cezaevinde. 599 kişi burada, zulmen birisi burada değil. Cezaevinde zulüm görüyor. Buna hepinizin itiraz etmesi lazım. Niye etmiyorsunuz? Ben itiraz ediyorum. Ve en başta kendimi örnek göstererek itiraz ediyorum. Çünkü aynı şey benim başıma geldi. Uyduruk bir yargılamayla hakkımda bir ceza verildi. Yargıtay'a gitti bu ceza. 5 tane hakimden 4'ü siyasi bir talimat almışlardı, onayladılar. Bir tane hakim dedi ki ya bu karar onanır mı? 16 sayfalık bir hukuk manifestosu yazdı. Bu karar onanamaz dedi. Buna rağmen karar onandı. Vekilliğim burada düşürüldü 2 yıl önce. Ardından Sayın Mustafa Şentop bu meclisin başkanıdır. Şu anda ne vekildir ne de bakan hayalleri gerçekleşebilmiştir. Kendisi Anayasa Mahkemesi'nin kararını beklemedi. Devlet Bahçeli emir verdi. Gergerlioğlu'nu meclisten çıkarın, adalet nöbeti tutuyordum. Beni hemen derdest edip çıkardılar. Ardından 3,5 ay cezaevinde yattık. Vekilliğimin 3,5 ayı cezaevinde geçti. Ardından Anayasa Mahkemesi dedi ki Gergerlioğlu'nun ifade özgürlüğü ve siyaset yapma hakkı gasp edilmiştir. A'dan Z'ye haksızlığa uğramıştır. Anayasa madde 83 var, bilir misiniz? Yarın öbür gün size de lazım olacak arkadaşlar, bilin. Bakın milletvekillerinin dokunulmazlığını söyler. İki neden hariç tutulur der. Anayasa madde 14'teki suçüstü hali ve devletin bölünmez bütünlüğüyle ilgili hususlar. Anayasa Mahkemesi dedi ki benim kararımda 1 Temmuz 2021 kararında. Anayasa madde 14'teki suçların hangi suçlar olduğunu kanunla belirtin diye meclise gönderdi. Meclis başkanlığına gönderdi. Sayın Şentop öncesinde bana yaptığını bu sefer kime yaptı biliyor musunuz? Size yaptı, size. 600 milletvekiline yaptı ve anayasa madde 14 ile ilgili bir kanuni düzenlemeyi meclise getirmedi. Burada görüşemedik arkadaşlar. 2 yıl geçti. Yarın öbür gün sizin de başınıza gelir, cezaevine girersiniz. Bakın Meclis Başkan Vekilimiz Sırrı Süreyya Önder, Kobani davasında vekil olduğu için yargılanmaması gerekiyordu. Ona da aynı haksızlığı yaptılar. Anayasa madde 14 sana uygulamayız dediler. O da şu anda yargılanıyor. Böyle bir skandal yaşanabilir. Sayın Önder ceza alıp Meclis Başkan Vekilliğinden cezaevine gidebilir.
Ağzını hayır aç.
<laughs> Ama bakın bu madde 14 ile ilgili düzenleme neden yapılmıyor? Çünkü ya muhalefet vekili gelirse orada işimize geleni uygularız. Can Atalay'ı, Gergerlioğlu'nu, Önder'i zindanlarda tutarız. AK Partili bir vekil gelince uygulamayız. Bak bunun da canlı örneğini vereceğim size. Şimdi sizin o eski bakanınız var ya, hani şu anda kovaladınız. Bir İçişleri Bakanı vardı, Suç İşleri Bakanı Süleyman Soylu. Ben burada Uşak Emniyet Müdürlüğü'ndeki çıplak aramayı gündeme getirdiğim için hakaretleri sonrasında Ankara 35. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde kendisine hakaret davası açtı. Bakın 2 yıldır bu dava sonuçlanmıyor. Neden biliyor musunuz? Utanç verici bir nedenden dolayı. Benim Anayasa Mahkemesi'nde ihlal alan kararımla ilgili sonucu bekliyor 35. Asliye Hukuk Mahkemesi. Yahu ben bir daha ikinci defa vekil seçildim. Fezlekelerimin sonucunu bekliyor. AYM'nin iptal ettiği kararın sonucunu bekliyor. Belki yıllarca vekil seçileceğim. Ya neyi bekleyeceksin? Süleyman Soylu'yu yargılamamak için 40 takla atıyor Ankara 35. Asliye Hukuk Mahkemesi. Arkadaşlar bize gelince bu yapılıyor, size gelince bu yapılıyor. Elinizi vicdanınıza koyun ya. Allah'tan korkun ya. Yanlış deyin ya. Bir şeye de yanlış deyin yani. Olacak iş mi arkadaşlar bu? Sayın Şentop'u da buradan tekrar kınıyorum. Bakın şu anda Sayın Numan Kurtulmuş'u da zor durumda bırakmış durumda.